Öncelikle zihinsel dönüşüm olarak algılıyorum. Ve eskiden evrim ev, evrim şeklinde ilerliyorken bir, iki ve bu tanımlamalar e, artık devrim söz konusu. Ve eksponansiyel dönüşüm ve değişim söz konusu. Her şey daha da hızlı disrupt ediliyor, değişiyor, dönüşüyor, farklılaşıyor. E, bir sıfır aslında buhar, su ve e, rüzgar gücü e, gücünden artık faydalanmaya başladığımız insanlık olarak ve bunu da tabii ki de sanayimize, iş hayatımıza entegre etmemizden e, bahsediliyor. E, ikinci seviye elektrik. Elektrik gücünün icadıyla beraber artık seri üretiminin ivme kazanması. Üçüncü basamak bugün bildiğimiz bilgisayar destekli sistemler. Ama akıllı bilgisayarlar değil. Artık her şey akıllaşıyor ya, yapay zeka destekli algoritmalarla ilerliyor ya. İşte üç ondan önceki sistem. doksanlar diye doksanlar diyebilirim bazı insanlar için bugün sadece Excel kullanıyorsanız, yapay zeka algoritmalarından istifade etmiyorsanız, kokpitler, dashboardlar ve e, daha hızlı karar vermek için, daha çevik olmak için e, e, veri ve insana dayalı bir sisteminiz yoksa o zaman geçmişte üçte kaldınız. Sonra Endüstri dört sıfır çıktı. Ve burada işte yapay zeka ile beraber nesnelerin interneti olsun, I O T, e, büyük datanın yorumlanması ve anlam yüklenmesi olsun ve anlamlandırılması olsun, işte e, robotika olsun, beş G olsun, bulut teknolojisi olsun, platformlar olsun, e, olsun da olsun. Hani yeni teknolojiler girdi hayatımıza ve bu bizi epey farklılaştırdı. Yeniden şekillendirdi. Nasıl düşünüyoruz, iş nasıl yapıyoruz, nasıl daha verimli veya daha karlı veya daha sürdürülebilir olabiliyoruz? Artık elimizde teknolojik nimetler gitgide güçleniyor. Fakat biz bu teknolojik nimetleri neye yönelik kullanacağız? E, neye yönelik kullanacağız? Onlar bizim elimizde. Bu